Evet, şimdi futbolla ilgili konuyu ekranlarınıza getireceğiz sevgili izleyiciler. İkinci ligde malumunuz ilk devre geçtiğimiz hafta sonu oynanan maçların ardından sona erdi. Silahtaroğlu Vanspor'un da mücadele ettiği ikinci lig kırmızı grupta ilk devreyi namağlup ve lider olarak bitiren takım Sakaryaspor oldu. Vanspor ise 9 galibiyet, 5 beraberlik ve 5 mağlubiyet alarak devreyi 32 puanla 8. sırada tamamladı. Vanspor'un karnesi orta olarak geçti.
Bence Sabri Üstüner yapıyor. Dördüncü hakem ise Cansu Tilga.
İkinci ligde ilk devre geçtiğimiz hafta sonu oynanan maçların ardından sona erdi. Silahtaroğlu Vanspor'un da mücadele ettiği 2. Lig Kırmızı Grup'ta ilk devreyi namağlup ve lider olarak bitiren takım Sakaryaspor oldu.
Hamza! Hamza! Hamza!
İlk devreyi son sırada bitiren takım Niğde Anadolu Futbol Kulübü olurken Silahtaroğlu Vanspor Futbol Kulübü ise ligin ilk devresini 8. sırada tamamladı. Devreyi lider kapatan Sakaryaspor ortaya koyduğu performansla en çok dikkat çeken ekip oldu. İlk devreyi yenilgisiz kapatma başarısı gösteren Sakaryaspor oynadığı 19 maçın 13'ünü kazanırken 6'sında ise sahadan beraberlikle ayrıldı. Ligin en az gol yiyen ve en çok gol atan takımı olmayı da başaran Sakaryaspor 19 haftalık periyodun ardından 45 puanla devreyi lider kapattı. Rakip fileleri 41 kez havalandırmayı başaran Sakaryaspor kalesinde ise sadece 8 gol gördü. Sakaryaspor ilk devreyi en yakın rakibi karşısında 5 puan önde tamamladı. Silahtaroğlu Vanspor ise ligin ilk devresine çok iyi bir başlangıç yaptı. 8. hafta sonu itibariyle liderlik koltuğuna da oturmayı başaran Vanspor ardından inişli çıkışlı bir grafik sergiledi.
Hamza! Hamza! Hamza!
Lige teknik direktörlük değişikliği yaparak devam eden Silahtaroğlu Vanspor 9 galibiyet, 5 beraberlik ve 5 mağlubiyet alarak devreyi 32 puanla 8. sırada tamamladı. 19 lig maçında rakip fileleri 27 kez havalandıran Silahtaroğlu Vanspor buna karşın kalesinde 25 gol gördü.